Evet, çok değerli dostlarım, yine yeni bir çekimdeyiz, yine YouTube'dayız. Ama bu sefer farklı bir yerde, belki de dünyanın en güzel yerinde. Çevrede her şeyle çok mükemmel olduğu, çok güzel olduğu bir yerdeyiz. Ama bir yalnızlık var. Gerçi biraz önce dolaşırken e, arkadaşlara da söyledim. Bu işe emek veren, emeği geçen herkese de söyledim. Dedim ki çiçekler her zaman yalnızdırlar. Dağlarda bile yalnızdırlar çiçekler. Şu anda lale mevsimi ve doğanın da tam böyle fışkırdığı bir dönemde Emirgan Lale Parkı'ndayız, bahçesindeyiz. Bunu niye geldik bugün buraya? Hiç kimse yok. Bu yalnızlığı da biraz paylaşalım ve gerçekten sizle de paylaşalım istedik. Çünkü e, bu sene laleler hiç kimsesiz olacaklar. E, buraya giriş yapılamıyor ve hiç olmazsa buradaki güzellikleri sizlerle paylaşalım istedik. Biraz önce sevgili Ekrem Başkan da buradaydı. Birlikte dolaştık. Dün telefonda konuştuk. Dedik böyle böyle bir birlikte olalım, görelim ve birlikte dolaştık. Ama mesafeleri, o zorunlu mesafeleri tutarak.
Değerli hemşerilerimiz, e, siz evde kalacaksınız ama İstanbul'un hizmetleri durmayacak. Elbette korunacak alanlar var. Günlük hizmetleri yürüteceğimiz alanlar var. E, bugün Sarıyer ilçemize e, beraberce değerli belediye başkanımız Şükrü Genç ile e, beraberce göz atalım, e, eksikler var mı e, diye baktık ve bugün Emirgan Parkı'nı da beraberce gezdik. E, dolayısıyla Sarıyerli hemşerilerimize de lütfen evde kalın, e, lütfen sağlığınızı koruyun. Bu iş yaşa bakmaz, hangi yaş grubu olursanız olun, e, evde kalın ve sağlığınıza dikkat edin. E, başkanımız görevde, biz görevde, sizin adınıza bütün hizmetleri eksiksiz yerine getirmek, yardımlaşmak, sağlığınızı korumak, süreci en iyi şekilde yönetmekte e, elimizden gelenin en iyisini yapacağımızdan kuşkunuz olmasın. Hep birlikte başaracağımızdan da kuşkunuz olmasın.
Şimdi onun adına bir şey dedik. Yaşamı ayakta tutanlar. Biz şimdi yaşamı ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Burada çalışanlar, e, yine laleler, yine mevsimi geldi, yine açtılar. Ama e, biraz sonra e, YouTube çekiminde söyleyecektim ama burada da söyleyeyim.
Siz Sarıyer'e daha geniş anlatırsınız.
Biz beraber e, biz beraber beraber bir YouTube e, çekiminde olmuştuk. Şimdi burada bugün buna denk geldi. E, her yer, her şey çok güzel ama yalnız.
Bu yalnızlığı işte ben gelip Sarıyer adına gidermeye çalışıyorum. <laughs> Evet, işin en şey tarafı bu.
Ama şimdi sağlıklı kalacağız.
Evet, özellikle çok önemli.
Ee, zamanı geldiğinde yine bu güzellikleri paylaşacağız.
Şimdi biz onlara şöyle bir hatırlatma yapmak için bugün aslında buradayız. Biraz sonra da YouTube çekimini de onun için e, yapıyoruz. Bu güzellikleri bir hatırlatalım, paylaşalım. Yine o, herkesin kafası burada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, acaba Emirgan Parkı nasıl oldu diye. Sizin de gelmeniz çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Herkese Allah korusun.
Evet. Tam bir lale deresi içindeyiz şu anda. Arkamızda inanılmaz güzel bir manzara var. Bunu sadece arkamız olarak düşünmeyin. Bahçenin, parkın her bir tarafında var. Ee, olmayan dediğim gibi insanlar. Neredeler? Evlerinde. Ve hep biz başından beri söylediğimiz bir şey vardı. Evde kalalım. Evde kalalım. Bu musibetten kurtulmanın ve bu işin uzmanları tarafından söylenen ve özellikle de tavsiye edilen en temel şey e, yalnızlık, yalnız kalmak ve de daha doğrusu birbirimizden ayrı kalmak. Yani tedbiri elden bırakmayacağız. Benim maskem vardı, şimdi e, program başladı diye çıkardım. Tedbiri elden bırakmayacağız ve bu işe moralimizle, çalışmalarla ve özellikle de bilim insanlarının tavsiyelerini göz önünde bulundurarak ve de birbirimize sahip çıkarak birbirimizden başka kimsemiz olmadığını bileceğiz. Ve hatta Sayın Genel Başkanımızın söylemiş olduğu çok önemli bir şey var. Karşındaki tanımadığın yabancının sağlık durumunun bile seni ilgilendirdiği bir dönemi göz önünde bulundurarak e, bu dönemi atlatacağız. Ortada bir savaş var. Gerçekten insanları e, çok hızlı bir şekilde yok eden bir savaş ama ortada düşman gözükmüyor. Düşman nerede? Yeterince zaten her bir alanda, yaşamda, yaşamın her bir alanında gerçekten olumsuzluk var. Ee, her bir şekilde eğer moralini bozmak istiyorsan her türlü örneği var. Ama tam da böyle bir dönemde birbirimize sahiplenmek durumundayız. Ben hep sokakta olduğum için çok yakinen biliyorum. Neler kaybediyoruz, e, kimleri kaybediyoruz ve de işin içinde bulunduğumuz durum nedir? Bu olumsuzluktan nasıl çıkarız? Bunların hepsi, hepsi, hepsi var. Evde kalın denildiğinde kesinlikle evde kalmanın zorluğunu da biliyorum. Hatta şartlarını oluşturulmadan evde kalmanın da gerçekten insanlar üzerinde çok büyük bir moral bozukluğu olduğunu da biliyorum. Yani geçim sıkıntısı olduğunu da biliyorum. Sanki e, virüsü taşıyanlar onlarmış, sanki kaynakları onlarmış gibi belli bir yaş grubunun üstü neredeyse toplumda tecrit edilmeye başlandı. Bunun önüne geçmeliyiz. Onlar bize, onlar da çok önemli ve de en önemlisi de içinde bulunduğumuz eğer bir travma ortamıysa bu ortamdan çocuklarımızı nasıl etkilenmeden çıkarmalıyız veya onların üzerinde bunun kalıntısı olmadan nasıl yapmalıyızı mutlak bir şekilde e, hesaplayıp bulmamız lazım. Dolayısıyla hepimize çok iş düşüyor. Herkese çok iş düşüyor. Yaşamı ayakta tutmaya çalışanlar dediğimiz bir grubumuz var bizde çalışanlar. Temizlik işçilerinden tutun, yaşam devam etmesi için her türlü çabayı gösteren arkadaşlarımız var. Ve sağlıkçılarımız var arkadaşlar. Sevgili dostlar, sağlıkçılarımız hiçbir şekilde onlar acaba şu maskeyi mi taksam, bu maskeyi mi taksam demeden, düşünme lüksü olmadan ve hiç tanımadığı insanlar için ölmeyi göze almış insanlar sağlıkçılar. Şimdi hepsini düşünün. Yaşamın içinde şu anda olmak zorunda olan, çalışmak zorunda olan, devam etmek zorunda olan herkesi de düşünmek zorundayız. Onların da çocukları olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Onların da yaşamları olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. İşte o noktada da birbirimize, o noktada da onlara sahip çıkmak zorundayız. Sokak hayvanları. İşte onların da aynı şekilde e, insana ve gerçekten yaşamda birlikteliğe, yaşamı birlikte paylaşmaya ihtiyaçları var. Ve bunların hepsini düşündüğümüzde birbirimize çok lazımız. Birbirimize ne olur sahip çıkalım. Ve bu sorunu atlatmanın temel şeyi de odur. Ve birbirimizden başka da hiç kimsemiz yoktur. Bunu da hiç unutmamak lazım. Ekrem Bey'in de söyledikleri var. Yani hepimiz ayrı ayrı alanlarda ama tüm insanlık için ve bu coğrafyada yaşayan herkes için çok aktif bir şekilde yaşamı paylaşarak mücadele etmeye çalışıyoruz. Ne olur biz sizlere hep yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz hep varız. Yaşamı ayakta tutmaya çalışan temizlikçisinden hasta bakıcısına, o e, size e, malzeme getiren sevgili o motosiklet üstünde kendi tutmaya çalışan arkadaşlarımız dahil olmak üzere ve yaşamda olması gereken işte bu hafta polis haftası, polis arkadaşlar dahil olmak üzere ve de herkesle beraber bizler sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim sizlerden de bir isteğimiz var. Ne olur hem kendinize hem çevrenize hem de bize yardımcı olun. Dediğim gibi Emirgan Korusu'ndayız şu anda. Dünyanın en güzel yerindeyiz. Ben bir de çocukluğum da buralarda geçti. Ya çocukluğumda bile bu kadar e, yani o, o kadar kalabalık yoktu. Ama böyle sakin, böyle bomboş hiç görmemiştik çocukluğumuzda bile. Yani e, onun bir taraftan onun ezikliği de var ya açıkça. Biz işte size olabildiğince e, sessizliği, sakinliği, yalnızlığı değil, çiçekleri ve doğayı göstereceğiz. Onun güzelliğiyle de moral bulacaksınız bulunduğunuz yerden, evden. Biz bugün onun için buraya geldik. Evet, şimdi ne dedik?
Ya burada tabii ki e, biraz önce Ekrem Başkan'a da söyledim. Onun sloganıyla her şey çok güzel. Gerçekten her yer çok güzel. Ancak yalnız. Yalnızlık eğer çözüm üretmek isterseniz, sahiplenirseniz o yalnızlığı gidermek mümkün. Tüm bunların ışığında tekrar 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 o güzel günleri hep birlikte e, burada çok yoğun kalabalıklarla yaşayacağız. Çok yoğun kalabalıklarla yaşayacağız. Yani hayata şimdi e, umut ve moralle sarılacağız. Tedbirimizi elden bırakmayacağız ve de yarınlara hep birlikte ulaşacağız. Çocuklar evde ne yapıyor? Ona gelelim. E, bir ders e, silsiledir gidiyordur herhalde. Oğlum dersini yaptın mı? Oğlum dersine baktın mı? Oğlum şunu yaptın mı? Oğlum bunu yaptın mı? Oğlum artık bırak şu bilgisayarı. Oğlum, bunların hepsini duyuyorum. Kulaklarımda şu anda sesler. Bana çocuklar da yazıyorlar biliyorsunuz. Ben hep çocuklardan çok ya e, diyor ki başkanım şu annemi bir arar mısın ne olur? Tepemizin etini yiyor diyor şimdi. Bunu söyleyen çocuklar var. Onlara da hak veriyorum, annelere de hak veriyorum. Vallahi babalara sıra gelmez bana göre. Yani burada e, babaların <laughs> bilmiyorum yıllardır biriken sorunlar ne oluyordur bilmiyorum. Ama biz hepsinin üstesinden gelmek zorunda olduğumuzda hiç unutmayalım. Zaten bizim Sarıyer Akademimiz beş yıldır çok başarılı bir şekilde eğitime destek veriyoruz. Yani liseli ve ortaokul, son sınıf ortaokullu çocuklarımıza ve dedik ki biz bu desteği daha da bir artıralım. Yapamadığımız eğitimde aksayan dersleri nasıl bir e, verebilelim, nasıl veririz diye başladık ve bunun üzerine zaten bizim dijital akademi hazırlıkları vardı ve son noktasında finale geldik ve şu anda e, Sarıyer Akademi olarak uzaktan canlı eğitime birkaç güne kadar ve Türkiye'nin her bir noktasına ulaştırmak için altyapımızı hazırladık. Arkadaşlar son çalışmalarını yapıyorlar. Sanıyorum hafta sonundan veya gelecek hafta başından itibaren e, online canlı eğitime başlamış olacağız. Bunun da duyurusunu yapıyoruz. Hani çok klasik bir şey vardır ya, şu W W W e, duyurusu yapılır ya hep. Bizim e, internet adresimiz var. Sarıyer Akademi'nin internet adresini size söylüyorum. Oradan Sarıyer Belediyesi olarak yazıp girdiğinizde oradan akademinin e, sitesine de ulaşacaksınız. Ve bu online derslere nasıl kaydolunacak, ne yapılacak, nasıl bir yol izleneceği oradan detaylı bir şekilde görebileceksiniz. E, herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Bunu özellikle de belirtmek istiyorum. Biz akademiyi beş yıldır çok ciddi e, Bir noktaya getirdik. Bu süreci bu aksaklığa rağmen devam ettirmek istiyoruz. Özellikle de e, çocukluğumuzda isteyip de yapamadıklarımızı şu anda çocuklar için yapmaya çalışma gayreti içindeyiz. Ekranda bu dersin başına oturduğumda o yaşayacağım gururu size anlatmam mümkün değil. Yani bunu çocuklarla da beraber yapacağız. İlk dersi de belki beraber yapacağız. Belki de bir şeyler anlatabiliriz. Yani ben de eğer e, unutmadıysam anlatırım bir şeyler. Ve dolayısıyla böyle bir durumda bile e, sizlere özellikle destek olabilmenin e, gururunu yaşamaktayım, mutluluğunu yaşamaktayım. Yani sizlere ne kadar destek olabilirsek diye. Ya çok önemli e, bir hazırlığın içindeydik. Hemen çocuklar diyecekler ki evet, ne oldu yirmi üç Nisan? Tam da yirmi üç Nisan inanılmaz. Bu sene yüzüncü yıl olmasının da e, hani yüzüncü yıla ne deniyor Önder? Dalya. yüzüncü yıl olması nedeniyle de çok ayrı bir önemi vardı. Çocuklar bununla ilgili ne hazırlıklar yapıyorlardı, ne hazırlıklar. Yurt dışından, Avrupa'dan gelecekler. E, işte bizim Türkiye'nin her bir noktasından gelecek tüm çocukları ve Avrupa değil sadece dünyanın muhtelif yerlerinden gelecek çocuklarla e, hazırladıkları sürprizler ve onların bulundukları yerlerde Türkiye için hazırladıklarıyla beraber inanılmaz bir buluşma yapacaktık. Ama bu buluşmayı bu sene yapamayacağız. Ama olsun, biz yine buluşuruz. Çocuk aklıyla, çocuk dünyasıyla biz buluşuruz. Mutlaka bir buluşma noktası buluruz. Onun için bu sene yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'yla ilgili de bu yüz yaşla ilgili de ayrı e, hazırlıklar yapıyor şu anda arkadaşlar. Bu hazırlıkları da beraber aynı şekilde paylaşacağız. Çocuk meclisimiz vardı ve bu çocuk meclisi sonrasında da çıkan mesajlar vardı. Bir kim bilir, bakarsın bir gün belki büyüklerini uyaracaklar. Bugünlerden ders alacaklar çünkü. Ve e, böyle bir meclisi yapamanın, yapamamanın da getirdiği bir sıkıntı var. Hazırlıklarımız vardı ama olsun, bu hazırlıkları yine aynı şekilde dediğim gibi devam ettiriyoruz. Bu sefer farklı bir ortamda devam ettiriyoruz ve sizlerin evlerinizde izleyebileceğiniz şekilde yirmi üç Nisan'la ilgili e, hazırlıklarımız var. Bunu da özellikle bir belirtmek istiyorum ve sizin şimdi, şimdiden daha yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve özellikle de Çocuk Bayramı'nı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk nezdinde onu da anarak şimdiden kutlamış olayım ve gözlerinizden öpüyorum. Sarıyer'de e, çok e, hoş sedalar bırakarak yaşamış olduğumuz bir Ramazan ayımız vardı. E, bu sene Ramazan'da içinde bulunduğumuz e, Durumdan, şartlardan dolayı geçmiş dönemde yaptığımız şekilde bir Ramazan e, kutlaması veya Ramazan etkinlikleri veya Ramazan sokaklarda sofralarımızı paylaşma gibi bir şey yapamayacağız. Ama bunu da aynı şekilde bu sefer yine şartlar ne olursa olsun ama koşullar neyi dayatırsa dayasın yaşamın en iyisini e, hayata geçirme konusunda çabamız, uğraşımız olacak. Bu sene Ramazan'la ilgili de yaptığımız bir takım hazırlıklarımız var. Biz yine uzaktan da olsa, hani çok da güzel bir e, sözü var Mevlana'nın, onu da hatırlatarak e, söyleyeceğim. Sevgiyle kucaklaşacağımız günlerin umutlarıyla, özlemiyle e, bu Ramazan ayında birlikte olacağız. Biliyorsunuz e, e, Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. E, eğer yanlış söylüyorsam buradan şimdiden affola. Der ki e, gözden ırak olan gönülden de ırak olur derler ya. Ama Mevlana diyor ki hele bir gönüle gir ki. Bir gönüle girmişsen gözden ırak olsan da ne olur ki? Şimdi o zaman biz dediğim gibi bu birlikte bir arada soframızı paylaşamazsak bile biz paylaşmanın o andaki sevgi paylaşımı olduğunu ve uzaktan da yine aynı şekilde aynı paylaşımları yapabileceğimizin özlemi içinde olacağız ve de bunu göstereceğiz. Bir sonraki Ramazan'ın çok daha kucaklayıcı, çok daha bir arada, çok daha coşkulu olacağını ve de özellikle bu tür birlikteliklerin çok daha önemli olduğunu ve benim özlediğim sokakların ve her bir noktada e, sarıldığım yavrulardan bu kadar uzak kalmamın e, sebebinin e, bir gün biteceğini ve de çok güzel günler geleceğini, geleceği yaşayacağımızı tekrar e, kesinlikle çok umutla bekliyorum. Özlemle bekliyorum ve o günleri birlikte göreceğiz. Ve e, bir de bu programın sonunda e, bir şiirimiz var. Çok genç bir arkadaş yeni, daha çok e, yeni kaleme aldığı e, bir şiir var. Onu da ben e, o paylaşımı kendim okuyarak arkadaşlar hazırladılar. Onu da programın sonunda göreceğiz. Umudumuzu hiç kaybetmeyelim. Hiçbir şekilde kaybetmeyelim. Umudun kaybedilmesi yaşamın kaybedilmesi anlamına gelir. Kim ne şekilde ne olursa olsun, kime ne olursa olsun bu yaşam bir şekilde devam edecek. O zaman biz o devam edeceği bildiğimiz için o günlere şimdiden hazırlık yapalım diyorum. Ve dolayısıyla da e, yine aynı şeyi söylediğim gibi sevgiyle kucaklaşacağımız günleri yakında hep birlikte göreceğiz ama e, tekrar en başa dönüyorum. Tedbiri elden bırakmadan hayata umut ve moralle sarılarak ve de bu işte gerçekten hayatını e, hiçe sayan ve toplumu için yaşayan Herkese sahip çıkarak, onları destekleyerek birlikte olmak konusunda. Sevgiyle kalın ve de mutlaka umutla, özlemle kalın.
Güzel günlere uyanacağız. Belki selvi ağacının altında, sabah güneşi yanaklarımıza dokunurken. Bir çocuğun penceresinden bakacağız. Annemiz bağıracak yemek hazır diye. Sokaklar şenlik yeri, kırlarda gelincik. Çiçekler arası mekik dokuyacağız. Bitti diye bağıracak en nihayetinde biri. Hastaneler insansız kalacak, insanlar maskesiz. Dokunmak hakkımız olacak. Sarılmak doğamız. Derde deva bir umut var içimde. Güzel günlere uyanacağız.